Şimdi fasulye de aldım.
He?
Kilosu 12 lira. Yeşil fasulye aldım mesela.
Kaç kilo aldı?
Bir kilo aldım, 10 kilo mu alacağım?
İşte markete giremezsin.
Aşağı mi işleteyim ben?
Markete giremezsin.
Sen siyah konuşsan.
Gücü yok.
Türkiye genelinde ilan edilen 17 günlük tam kapanma kararı esnafı kara kara düşündürmeye başlattı. Bayram öncesi senet karşılığında mal alan esnaf aldığı malın parasını nasıl ödeyeceğini düşünüyor. Cumhuriyet Halk Partisi Şanlıurfa İl Başkanı Hayrettin Cidir'le birlikte açıklama yapan esnaflar kapanmaya uymayacaklarını da dile getirdi.
Hasimi esnafı kan kusuyor. Görünürde gördüğü gibi ayakkabı esnafı, konfeksiyoncu esnafı, bu insanlar diyor ki başkanım biz bayram vesilesiyle gittik, dükkanlarımızı doldurduk. Dolayısıyla çek, karşı tarafa çek verdik, senet verdik. Pandemiden dolayı da kapanacak olan 17 gün içerisinde alışveriş olmayacak, satış olmayacak. Biz dükkanlarımızın giderlerini, işçi masraflarımızı, senetlerimizi, çeklerimizi nasıl ödeyeceğiz?
Bayram öncesi yaptıkları alışverişin ödemesini düşünen esnafsa borçlarımızı nasıl ödeyeceğiz sorusunu sordu.
Sosyal devlet vatandaşını kapattığı zaman sosyal devlet gereği gibi ekonomik ve sosyal olarak vatandaşlarına sahip çıkar. Ama maalesef bunlar olmadığı gibi bu 17 günlük kapanma inanıyorum ki Urfa ve Urfa gibi bölgelerde çok değişik sosyal patlamalara da neden olabilir.
Şimdi bu kararı verirken bu insanlar bir vaadi vardır. Mesela esnaf olarak ben hazırlık yapmışım. Ben gittim geçen ay 300 bin liraya yakın ürün aldım. Ben bayram için hazırlık yaptım, borçlandım. Ben millete Arefe gününe söz verdim. Ben size bu tarihte ödeme yapacağım diye, para göndereceğim diye. Şimdi hükümet bu açıklamayı yaparken ben iftarda oturuyordum, baktım bir anda 17 gün yasak vermiş. Tamam, yasak verdi. O zaman bu insanların bu bankaları açık tutuyorsun. Bu insanlar bu çeklerini, senetlerini, ödemelerini nasıl yapacak? Beni geçtim. Ben dükkan kiramı geçtim, eleman paramı geçtim, elektriğimi geçtim. Beni bir yıl geriye attı. Zaten biz 365 gün bu günü bekliyor. Bu bayram gününü bekliyor. Bayram gününde biraz alışveriş yapalım. Mesela yömye ile çalışan insanlarımız var. Günlük 50 lira, 30 lira, 60 lira, 100 lira yömye ile çalışan insanlar var. Günü birlik kazanıp günü birlik yiyor. Bu 17 gün kapatmada bu insanlar demedi mi ne yiyecek, ne içecek?